Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Bilim Çocuk'tan bize gördüğünüz üzere bir tane dergi gelmiş. Her ay bir tane geliyor bize aslında ama bu çok özel olduğu için, 23 Nisan'a özel olduğu için size de bunlar bilgileri paylaşmak istedik. Şöyle ben size içini tanıtacağım tabii ki de. Şöyle böyle şöyle inceleyelim. Arkası da böyle. Şöyle.
Evet, gayet güzel bir dergi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun diyor.
Hı hı.
Hemencik açtığımızda şöyle bir şey var. Antarktika'daki gizemli göl. Bilim insanları Antarktika'da bulunan ve 14 milyon yıldır donmuş halde olduğu düşünülen Enigami Gölü'nün inceleniyor. Göl dünyadan tamamen izole olmuş durumunda ve tıpkı zaman kapsülü gibi benzersiz bir ekosistem barındırıyor. Yani içindekiler milyonlarca yıl halini koruyor olabilir diyor. Böyle bize bilgiler veriyor bu her yıl. Şöyle bir tane bu da okuduğumun resmi, daha iyi anlayayım diye. Eniga Gölü'ymüş burada. Şöyle. Tamam. Şimdi bakalım. Diğer sayfaları da bakalım, inceleyeceğiz. Mantardan pil olur mu? Mantarlar hakkında neler biliyorsunuz? Ne hayvan ne de bitki olan bu canlılar büyük bir çeşitle sahip, hastalık yapıcı olanlarından ilaç üretebilirlere, tek hücreli olanlarından dünyanın en büyük organizmasından birçok türü bulunan mantarlardan yepyeni bir teknoloji geliştirdi demiş. Şurada bir karekod var arkadaşlar. Karekod. Şöyle buradan şey yapıp size daha iyi anlatabiliyor. Diğer sayfa. Burada şey var, masal. Böyle bir tane sticker vermişler bize. Bunları biz odalarımıza yapıştırdık.
Şimdi biz de bu arada araya hemen gireyim.
Böyle.
Şimdi biz bu dergileri alıyoruz ama arkadaşlarımız bu dergilerden isterse üye olabilir. Bir de ayrıca eğer bu şekilde tanıtım yapmamızı istiyorsanız dergi, kitap veya bu şekilde Duru Nisa'nın bir talebi var.
Ne?
Kaç like istiyoruz? Yani
200 like. 200 like.
220 abonemiz var.
Evet. O yüzden 20 like gelirse.
Tamam. Evet. Eğitici videolar da çekeceğiz yani hani.
Evet. Evet.
Baba çok güzel.
Ne güzel.
Bak aynayı koyuyorsun. Bir şey dönüşüyor.
Hmm. Hmm.
Bakalım. 2 veya 4 tekerlekli araçların üzerinde rüzgar gibi gitmeye ya da menavarlar yapmak kadar eğlenceli çok az şey var. Hangi araçlardan bahsediyorsunuz sizce? Tabii ki bisiklet ve kaydan. Bu araçlar nasıl dengede kalıyor ve hareket ediyor? Böyle bir şey yazmışlar. Böyle. Bisiklet sürmeyi bilenleriniz vardır. Duran bir bisikletin üzerindeyken ayaklarınızı yerden kaldırırsanız hızlıca düşersiniz. Çünkü en ufak bir hareketiniz bile ağırlık merkezinin tekerleklerin dışı kaymasına neden olabilir. Tıpkı masanın üzerine dik tuttuğunuz bir kalemden parmağınız çektiğiniz devrilmesi gibi. Böyle. Bu şimdi başka şeyleri tanıtalım. Şöyle bir tane bir şey var arkadaşlar. Şöyle sticker. Şöyle bir şey var. Bunu videonun sonunda göstereceğim size. Çünkü çok büyük bir şey. Şimdi bunu da en alta koyalım. Şöyle. 23 Nisan diye bir şey yapmışlar. 23 Nisan Ulusal Güvenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun demişler.
Bakayım ben de bir saniye.
Şöyle ve şöyle size bir tek göstereyim.
Ben de bakayım neymiş bu? Ne yapılması gerekiyor? Ha, öne arkaya. Neymiş bu? Bir şeyler diyor.
Arkasını çevir.
Ha, arkasını çeviriyor. Kutlu olsun. Bu galiba bilmiyorum tam ne hani ne olduğunu anlayamadım ben bunun. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın. Yorumları açık bırakacağım.
Evet. Şöyle bir şey.
Biz anlayamadık. Bak burada bir tane daha var Duru Nisa bu arada.
Ha, onunla takım olabilir mi? Getir bak.
Şöyle bak bakalım.
İlgili bilgi değerli. Ha, diyor ki bunu arkadaşlar yorum yazabilirsiniz ama diyor ki kartın hazırlayışıyla ilgili bilgiyi derginizin 64. sayfasında bulabilirsiniz diyor. 64.
Açalım mesela şunlar da var bakın bir sürü şey var.
Dur, onu sonra yapalım da.
Bunlar ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir dakika, onu sonra yapacağız. Bu ikisini 64. sayfadan bulalım bakalım. İlgili şeyler yazıyormuş.
Bakalım bulalım.
Tut bunu.
Tamam. Tuttum.
64. Bakalım arkadaşlar, bakalım.
Otur. Otur bu arada. Sen çeksin kamera. Bazı yerlerin ıslatılması gerekiyormuş. Yer yapmışlar yapıştırıcı gibi.
Nerede?
Heh. Ha, bu var. Ama çok küçük yazmışlar.
Şöyle ver yapayım. Ne yazmışlar bakayım. Ver bir ben.
Şurayı okuyacağım.
Aa bu çok güzel. Eskiden şöyle anlatayım size. Eskiden dergilerin içerisinden çıkan böyle birbirine yapıştırılan şeyler vardı. Hemen kameraya tutalım. Şöyle şu kamera çekebilirse. Böyle bir stand şeklinde oluyor Duru. Bunu biz yapalım. Eğer dediğimiz gibi 20 like gelirse bunu yapalım ve 23 Nisan'da çekelim.
Ve oraya çekeceğiz. Evet.
Aynen paylaşalım.
Hatta daha erken bile olabilir.
Olabilir aynen. Tamam, oturalım, videomuzu da kapatalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ama hediyeler hala bitmedi. Diğer videomuzda diğerlerini dediğimiz gibi 20 like gelirse 200'ün üstüne 20 like gelirse bunları diğerlerini tanıtıp bu yapacağımız şeyi de göstereceğiz size. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.